5 dakikada katarakt ameliyatı. Sevgili izleyiciler, yeni bir tedavi yöntemi sayesinde 5 dakikada katarakt ameliyatı olunabiliyor.
İşte 5 dakikada katarakt ameliyatı.
Gözü büyük bir monitörde, büyük bir ekranda görerek kesilerin yerlerine karar veriyoruz ilk aşamada. Bu çok önemli çünkü eskiden bıçakla girilen, göz kararıyla girilen kesileri biz monitör üzerinde mikronlar derecesinde yerini belirleyerek uygulamış oluyoruz.
Yaşlılıkla ortaya çıkan kataraktın ilaç veya gözlükle tedavisi mümkün olmuyor. Bu rahatsızlıktan kurtulmanın tek yoluysa ameliyat olmak. Femtosaniye yöntemiyle ameliyat süresi 5 dakikaya iniyor.
Ameliyat süresi yine kataraktın sertleşmesi, sert olması hastanın durumuna göre değişiyor. Yani minimum 5-6 dakikadan 10-15 dakikaya kadar değişebilir.
Göze yapılan kesikler sadece 45 saniyede tamamlanıyor.
Göze girdiğimiz zaman herhangi bir şekilde dikiş atmadan, küçük bir insizyondan girerek, küçük bir kesiden girerek gözün içindeki kataraktı tamamen alabiliyoruz.
Ameliyatın ardından hasta bir günde normal yaşantısına geri dönebiliyor.
Katarakt ameliyatınız ne kadar?
Çok kısa oldu. Yani bir gün sonra açtım gözümü, çok farklı bir dünya gördüm. Yani şunu söyleyebilirim, İstanbul'un bütün binaları sanki temiz yıkanmış gibi geldi bana.